Fesebbih bihamdi rabbike. Rabbine hamd ile tesbih eyle. Ve açacağım bu konuyu inşallah. Sahabe-i kiramdan Hazreti Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, şöyle buyuruyor: ben Resulullah'a sordum. Ya Resulallah, Allah katında hangi amel daha sevimlidir? Allah katında hangi amel daha sevimlidir? Sordum Peygamberimize diye böyle. Hazreti Ebu Zer'in başka bir özelliği vardı Peygamberimize karşı böyle. Hazreti Ebu Zer çok tekva, imanı gür, kuvvetli ve boşuna konuşmazdı böyle. Halka fazla karışmazdı gerek olmayınca. Peygamber şöyle buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, Allah en sevgili kelam Sübhanallahi bihamdihi buyuruyor. Sübhanallahi ve bihamdihi, bakınız. İki kelime. Sübhanallahi ve bihamdihi. Tabi anlamı çok mu? Çok muhteremler. Yine Müslim'de, bazı şey Müslim'de, bazı Şerif'te, yine Müslim'de diğer bir rivayette Peygamberimize başka birisi yine sordu Aleyhisselam Hazretleri'ne. Ya Resulallah, Allah katında en sevgili kelam nedir? Söz, zikir. Hangidir? Peygamber şöyle cevap verdi. Yani yine tesbih hamd'tir. Eğer bu Sübhane bihamden daha Allah katında sevgili bir söz olsaydı melekler Allah'ı zikrederlerdi. Meleklerin zikirleri hamd ve tesbih muhtemelenler. Yani Sübhanallah bihamdi anlamında. Tabi bu söz değişebilir meleklerde. Sözcüklerin değişebilir. Anlam bulmuş oluyor. Ve bir örnek vereyim inşallah ayet-i kerimeden. Zümer yetmiş beşte Mevla buyuruyor. Ve terel melaikete hafine min havlil arşi. Ve tera, Habibim sen görürsün. El melaikete melekleri görürsün. Hafine min havlil arşi, arşı etrafında tavaf eden melekler. En büyük varlık o melektir muhtemelen. Arşı tavaf eden, içerisinde bulunan melekler. Melaike mukarribin deniyor bunlar. Melaike mukarribin. Bu melekler dünyayı bilmezler bunlar muhtemelen. Yani dünyada bir yer ama bilmezler melekler. Onların tek şeyi Allah aşkıyla cezbi yanmışlar böyle melekler. Nasıl insanlar Kabe'ye tavaf ediyorlar? Yine gökte Beytül Mamur var. Onu melek tavaf ediyorlar. Meleklerin de en büyükleri, Allah en Allah'a en yakın olan melekler nedir? Arşın etrafına tavaf eden melekler.
Yüsebbihune bihamdi rabbihim. Bu melekler arşı tavaf ederken ne yapıyor bakınız? Allah hamd ile tesbih ediyorlar. Demek ki en büyük meleklerin biri nedir? Onların zikri nedir? Allah Teala'yı hamd ile Allah Teala tesbih et.